Eğer üçü de kırmızıysa short'a giriyoruz, üçü de yeşilse long'a giriyoruz. Sistem bu şekilde. Videolarda hep hatırlatmaya çalışıyorum. Görüntünün hiçbir anlamı yok. Yüzde belki üç yüz, beş yüz, altı yüz kazanıyor. Harika bir kombinasyon gibi düşüncelere kapıldıysanız yine tuzağa düştünüz. Yani üst zaman dilimlerinde büyük hareketleri yakalamakta başarılı.
Her gün onlarca kanal karlı olduğunu iddia ettikleri stratejiler anlatıyor. Peki bunlar gerçekten karlı mı? Bu sorunun cevabını almak için doğru yerdesiniz. Kanalımda bu stratejileri kodlayarak elde ettiğimiz sonuçları göstereceğim ve birlikte inceleyeceğiz. Amacım sizlere şeffaf bir şekilde çalışan veya çalışmayan stratejileri sunarak yatırım ve trade dünyasında bilinçli kararlar almanıza yardımcı olmak. Sizi finansal stratejilerin dünyasına davet ediyorum. Hemen şimdi kanalıma abone olun ve beraber keşfetmeye başlayalım.
Hanımlar beyler, harika bir videoya daha hoş geldiniz. Hemen size bu videoda ne yapacağımızı anlatayım. Discord'dan bir arkadaşımız bize yazdı ve dedi ki Kalman Hull SuperTrend adında bir indikatör var. Kalman matematikte geçen bir formül adıymış ve bu indikatör de sözde ona göre tasarlanmış. Sizin kodlarınız ile ne kadar kar yüzdesi çıkar merak ettim demiş. Sonra ben de dedim ki tamam bakalım ama yani tam olarak nasıl kullanacağız? Fiyat onun üstüne çıkınca alıp altına inince satıyor muyuz ya da başka bir indikatörle kombinasyon mu, şu mu bu mu falan filan. Fakat arkadaşımız sanırım müsait değildi ve mesajı görmedi. O yüzden ben de şöyle bir şey yaptım. Dedim ki ya işte neymiş bu indikatör? Hemen Kalman yazdım. Sonra baktım burada ikinci sırada Kalman Hull SuperTrend Backquant isimli arkadaşın paylaştığı indikatör. Açtım. Sonra dedim ki acaba başka bir indikatör olabilir mi? O yüzden tedbiren aşağılara doğru baktım. Bir baktım Price Filter yazıyor. Yani fiyat filtreleme. Dedim iyi, bunu da açalım. Ondan sonra iki aşağıda baktım Kalman Filter yazıyor. Dedim tamam hadi bunu da açalım. Sonra grafiğe bir baktım. Grafiğe bakınca şunu gördüm. Aslında bu indikatörler birbirlerini büyük oranda güzel filtreliyorlar. Bakın burada hepsi yeşile geçiyor. Sonra bu ilk açtığımız Hull SuperTrend sata geçiyor. Sonra Price Filter'da sata geçiyor. Fakat en son açtığımız Kalman Filter hala alda. Sonra o da sata geçiyor ama orada da işte başka bir indikatör ala geçiyor falan filan ve böyle yatay durumlarda ya da tam olarak yön değiştirmek istemeyeceğimiz durumlarda mesela bakın şurada olduğu gibi burada al diyen de var, sat diyen de var. Dolayısıyla direkt bir yön değişimi yapmıyoruz. Çünkü burada tam olarak ne olduğu belli değil. Burada ala geçip sonra şurada tekrar sata geçsek bizim için güzel olmaz. Ya da şurada bakın sata geçen var, yine sata geçen var ama şurada hiç sata geçmemiş var. Yani böyle kötü noktalarda birbirlerine destek oluyorlar gibi geldi. Sonra ben dedim ki e tamam o zaman ben de sistemi bu şekilde kodlayayım. Yani anlayacağınız bugünkü sistemimiz Kalman metoduyla hazırlanmış üç tane indikatörden oluşuyor ve işleme giriş için üçünün de aynı renkte olması gerekiyor. Eğer üçü de kırmızıysa short'a giriyoruz, üçü de yeşilse long'a giriyoruz. Sistem bu şekilde. Sistemin bize verdiği sinyallere baktığımızdaysa bir trendin başında biz long'a giriyoruz. Sonra bakın bizi short'a soktuğu yer artık hakikaten trendin bittiği nokta. Ya da bu örneğe baktığımızda bizi yukarıdan işleme sokuyor ve fiyatların gerçekten dönüp yukarıya doğru kırıldığı noktada bizi short işlemden çıkartıp long işleme sokuyor Devamında şuradaki indikatörlerin tam olarak ne yapacağını bilemediği nispeten yatay bir bölgedeyse birbirlerinden destek alarak yanlış sinyalleri filtreliyorlar. Eğer bu noktada aa hakikaten ha ne kadar iyi sistem, birbirlerini ne kadar güzel dengeliyorlar, harika bir kombinasyon gibi düşüncelere kapıldıysanız yine tuzağa düştünüz. Videolarda hep hatırlatmaya çalışıyorum. Görüntünün hiçbir anlamı yok. Burada iki üç tane işlem inceledik ve bunlar gerçekten iyi duruyordu. Fakat biz zaten bütün indikatörleri iyi görmek istiyorsak iyi, kötü görmek istiyorsak kötü görmeye meyilliyiz. Dolayısıyla sistem iyi gibi görünüyor, sinyaller iyi gibi düşünceler tamamen işe yaramaz düşünceler. Bunu sizin için söylemiyorum. Benzer bir düşünceyi ben de kapıldım zaten. Yani şu an size anlattığım düşünceler benim kendi düşüncelerimdi ve bunu tekrar fark ettiğim anda, yani iyi gibi görünmesinin bir anlamının olmadığını fark ettiğim anda dedim ki ben unuttuğuma göre başka insanlar da unutabilir. Bunu videoda hatırlatayım dedim. Yani önemli olan görüntü değil, önemli olan backtest'in sonucudur. Bunu tekrar hatırladığımıza göre şimdi gelin sistemin backtest sonuçlarına bakalım. Yalnız bu sistemde şöyle bir şey yapacağız. Şimdi biliyorsunuz biz backtestlerde stratejileri şöyle genel olarak bakıyoruz. İşte işleme girer, bir stop noktası belirler, bir T P noktası belirler ve ona göre ölçüm yapar. Fakat bu sistemde al verdiğinde longlayacağız, sat verdiğinde shortlayacağız. Bunun da sebebi şu, bu sistemin gir çık yapmak gibi bir derdi yok. Yani fiyatlar yükseliyorsa yeşiliz, fiyatlar düşüyorsa kırmızıyız diyor. Hani böyle tak pozisyona girdim, T P aldım, çıktım, yeni pozisyona girdim, aldım, sattım, şu bu yok. O yüzden bu sistemi stoplu T P'li incelemek mantıklı değil. Ha tabii siz yine o şekilde inceleyebilirsiniz. Yani bakın şimdi ayarları açalım. Şu an ayarlarda standart seçili ve pozisyon bitene kadar beklenin tikini kaldırdım. Böyle olduğunda dediğim gibi long sinyali geldiğinde longlayacak. Stop yok, T P yok. Short sinyali geldiğinde shortlayacak. Stop yok, T P yok. Bir de şöyle bir şey yaptım. Şimdi bu üç tane indikatör kombinasyonunu aslında ben anlık bir şekilde uydurdum. Dolayısıyla bunlardan bazılarını istemiyor olabilirsiniz. Bunun için de bir ayar koydum. Bakın burada Kalman Hull Super Trend'i sistemden çıkarmak isterseniz buradaki tike basıyorsunuz. Artık onu sisteme dahil etmiyor ya da aynısını Price Filter ya da Kalman Filter için yapabiliyorsunuz. Bakın buradaki tik Kalman Filter, bu da Price Filter. Hatta aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Kanalı yeni keşfeden insanlar oluyor. Ve işte bu sisteme nasıl ulaşırız, ücretli mi, ücretsiz mi, şöyle mi, böyle mi? Bir takım sorular oluyor. Ücretsiz nasıl ulaşabilirsiniz? Videonun açıklamalar kısmında TradingView linki yazıyor. Ona tıklayıp oradan favori göstergeler ekle demeniz gerekiyor. Buradan göstergelerden normalde aratırsanız bulamazsınız. Çünkü bunları halka açık paylaşmıyoruz. Dolayısıyla sadece video açıklamasındaki linkten ulaşabiliyorsunuz. Bunu da hatırlattığıma göre sistemin backtest'ine bakalım.
Evet, sistemin backtest sonuçları bu şekildeydi. Hemen sizle gözüme çarpan noktaları paylaşayım. Şimdi birincisi, hepimiz bence fark ettik ki sistem büyük zaman dilimlerinde bu ayarlarda daha iyi çalışıyor. Mesela Bitcoin'de baktığımızda bizi longa soktuğu nokta çok iyi, boğanın başlangıcı, çıkardığı nokta çok iyi ve short'a soktuğu nokta. Sonra tekrardan long'a geçtiği nokta çok iyi. Buradan short'a döndüğü nokta iyi gibi dursa da aslında zarar ettirmiş oradaki Bitcoin'in ani yükselişi kaynaklı. Sonra tekrardan short'a soktuğu nokta yine çok iyi. Yani üst zaman dilimlerinde büyük hareketleri yakalamakta başarılı ve üst zaman diliminde çok fazla işleme girmediği için yaptığı şuradaki gibi hatalar daha kolay törpüleniyor. Çünkü işte şurada yüzde belki üç yüz, beş yüz, altı yüz kazanıyor. Şuralarda yüzde beş, on kaybediyor. Dolayısıyla totaldeki karı çok iyi oluyor. Fakat düşük zaman dilimlerine indiğimizde sistemin şu anki ayarları oldukça küçük kalıyor. Yani ben yerinizde olsam bu sistemi düşük zaman dilimlerinde çalıştırmak istersem birincisi öncelikle şu Kalman metodu neymiş önce bir onu öğrenirdim. Tamam, Kalman metodunu uyguladık ama neye yaradı? Bu kıymetli bir bilgi. İkincisi, yani işte bu indikatörlerin gidip açıklamalarını belki okumaya üşenirsiniz ama en azından buradan işte böyle gelip şu üç değerini bir on üç yapıp yani böyle ekstra çok büyük arttırıp grafikte nasıl bir efekte oluyor ona bakardım. Diğer yandan şunu bir test ederdim. Örneğin burada Kalman Hull Super Trend'i kaldırırsak sonuçlar nasıl etkileniyor? Bir ona bakalım. Kaldırınca sonuçlar çok az arttı ama bu çok anlamlı bir şey değil. Devamında da işleme giriş çıkış yaptığı noktalar benim hoşuma gidiyor mu bir onu incelerdim. Ve hoşuma gitmiyorsa bu işleme girmesini istemediğim ya da daha erkene çekmek istediğim, daha geç işleme girmesini istediğim noktaları nasıl sağlarım onun üzerine çalışırdım. Onu da yapmanın yolları biraz değişken. Yani siz içine ekstra bir indikatör ekleyerek de yapabilirsiniz ya da ayarları değiştirerek de yapabilirsiniz falan filan. Yani özetle şu anki ayarları ben düşük zaman diliminde kullanmayı pek tercih etmezdim. Kesinlikle ayarlarda oynama yapmak isterdim. Ha bir de şu var. Sistemin işte pozisyona gir, stop koy, T P koy versiyonunu incelemedik. Ve şu an ben videoda daha da uzamasın diye incelemeyeceğim. Fakat incelemek isteyenler için hemen tarif edeyim. Buradaki standartın tikini kaldırıyoruz. Sonra pozisyon bitene kadar bekleyi işaretliyoruz. Ve artık işte işleme girdim, T P koydum falan filan versiyonu hazır. Düşük zaman diliminde buna da bakardım. Bir de son olarak bir de şunu söyleyeyim. Ayarları biraz büyüttükten sonra aşağı inip buradan R R'ı da birazcık yükseltirdim. Yani çünkü eğer biz bu sistemle bir trendi yakaladıysak, bakın mesela burada olduğu gibi şu an Güzel bir yerden longlamış. Fakat burada T P noktasına varınca işlemi kapatmış. Halbuki hiç gerek yok. Yani trend zaten gayet güzel devam ediyor. Bu işlem iki R R değil de dört R R'lık açılabilirdi. beş R R'lık açılabilirdi. Dolayısıyla iki R R bu sistemde düşük zaman diliminde yetersiz olabilir. Ben ona da bakardım diyorum. Son olarak bir de size bir teşekkür edeyim. Hem kanal olarak gittikçe büyüyoruz, hem de bu Comitro tarafında beni çok mutlu eden işler oluyor. İnsanlar gelip paralarını çekmeye başladılar. İşlemlerini yapıyorlar, kazanıyorlar, çekiyorlar, robot bağlıyorlar, robot kazanıyor ya da kaybediyor artık orasını tam bilmiyorum. Herkese teker teker soramıyorum da. İşte robotun yaptığı işlemlerden kazanıyorlar, tekrar çekiyorlar falan. Gerçekten beni mutlu eden bir noktaya doğru gitmeye başladı. Sizler için sizlerle birlikte üretmeye devam edeceğiz. Yani anlayacağınız Comitro son dönemde beni gerçekten çok mutlu ediyor. Yani size bir şekilde yarar sağlayabildiğim için çok mutlu oluyorum. Ve yine sizler için sizlerle birlikte sizin işinize yarayacak, size değer katacak yeni projeler geliştirmeye devam ediyoruz. Onları da zaten yine zamanla size anlatmaya başlarım diyorum. Ve bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.